Bir tanem ben kuaföre gidiyorum, bir saate gelirim, tamam? Allah kahretsin, yemin ederim bıktım, şuna bak ne yaptı ya.
Bir tanem ne oluyor, bir sakin ol.
Allah'ım şuna bak ya, gerizekalı ne yaptı saçıma? <laughs> Şuna bak ya, kırıkları al dedim, kafamı kazımadığı kalmış, Allah kahretsin, ne olacak bu?
Hayatım nesi var saçının, gittiğin gibi geldin işte.
Ya sus be, bu kaç ayda uzar sen biliyor musun, şuna bak ya.
Canım benim abartıyorsun, sakin ol, aynı saçlar.
Ya saçmalama, neresi aynı, şu rezalete bak Allah'ım.
Sakin ol hayatım, bir şey yok ya, bırak, ne yapıyorsun? Manyak mısın, bıraksana silahı, bir kılıç için kendini mi öldüreceksin ya, delirme.
Doğru söylüyorsun, niye kendime zarar vereyim ki? Kuaförün ağzına sıçacağım şimdi.
Clubber Can Bey, neler hissediyorsunuz? Yani ilginç bir şey yani. Moruk 25 yaşındayım, ben hiç görmedim. Dedem anlatırdı, Kafkasya cephesinde savaşmış, beyaz falan derdi. Annem kalk oğlum kar yağmış dedi. İzmir dedim, kar, yağmak, beyaz. Aynen İzmir'e dedi. Babama seslendim dedim, kadın gitti herhalde. Bir çıktım bembeyaz. Neyse arkadaşlarla buluştuk. Bir tane kar gören var bir kez. Dedi kar topu oynayalım. Hiçbirimiz bilmiyoruz nasıl oynanıyor dedik. Bu yerden karı aldı, sıkıştırdı, bana attı. Oğlum dedim salak mısın, zaten az lan, niye bize atıyorsun ya moruk manyak. Oğlum ne düşüncesiz adamsın lan dedik, aşağıladık bayağı. Abi ben küçük bir kaba koyup saklayacağım, bir daha ne zaman yağacağı belli olmaz yani. Abi kar iyi de çok soğuk ya, biraz saçma. Abi ne bileyim yani, hiçbirimiz görmedik ki kar, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bir klaba gidip kutlarız akşam herhalde. Hayatım kızma ama dürüst olacağım. İşleri ayarlayamadığım için gidemeyeceğiz.
Bravo. Ben sana hiçbir şey demiyorum, tamam mı?
Susuyorum ben. Bir şey demeyeceğim. Çünkü bir şey dediğimde de değişmiyor, demesem de değişmiyor. O yüzden hiçbir şey demeyeceğim, susacağım bu sefer.
Aslında söylenecek o kadar çok şey var ki ama susacağım ben. Hiçbir şey demeyeceğim sana, tamam mı? Hiçbir şey demiyorum. Bugün susuyorum ama hepsini içime atıyorum. Bak bu bir gün patlayacak artık. Ben dayanılmaz noktaya geleceğim ama susuyorum. Tabii sen de sus, ben de susayım. Hiçbir şey demeyelim. Çünkü neden? Konuşunca geriliriz değil mi? Aynen haklısın. Konuşmayalım. Çünkü zaten konuşunca da bir şey çözülmüyor. O yüzden hiçbir şey demenin mantığı yok. Zaten niye konuşayım ki ben? Bravo, bravo. Ben sana hiçbir şey demiyorum. Zora geldi mi öldüreyim kendimi, kaçayım. Bravo, aferin.
Teşekkürler Özge, sağ ol. Afiyet olsun. Biz de hemen Meltem'le çay koyup geliyoruz hayatım, tamam? Oğlum bir şey soracağım. Siz hiç kavga etmiyorsunuz mu lan hep? Yok be hacı, tartışmıyoruz hiç. Arınma saatlerinde bütün stresimizi atıyoruz. Arınma saati? Hemen anlatayım. Bir film izledik bir gün Aykut'ta, oradan aklımıza geldi. Öğlen 12'den akşam 6'ya kadar birbirimize ağzımıza gelen ne varsa söyleyebiliyoruz. Kavga, gürültü, kıyamet, her şey serbest. Ama mesela siz öğlen 12'de yapıyorsunuz. Neden gece 12 değil? Oğlum gece bütün komşular rahatsız olur ya. O yüzden öğlen yapıyoruz değil mi bir tane? İlginçmiş. Ayın hangi günü yapıyorsunuz? Her ayın 16. Bugün ayın kaçı bir tane? 14, 15, 16'sı. Meltemciğim şu çayları alır mısın tepsiden? Alayım tabii şöyle. Teşekkür ederim.
Gerizekalı! Arınma günümüzde niye insanları davet ediyorsun evimize?
Bak ben şimdi seni ne yapayım? Gel. Gel hadi gel.
Sen aptal mısın? Bak keçi boku kadar akıl yok sende.
Hadi gel gel. Öyle mi? Gel gel.
Ben ne bileyim lan seni sen
Hiç sıkıntı değil. Gel bakalım. Gel hadi.
Sen anasını kaçan dayak mı yedin?
Gel gel bakalım. Kalk kalk yürü gidelim, manyak bunlar.
Lan gel buraya.
Alo?
Merhaba, sizlere daha iyi hizmet sunabilmek için yapacağımız ankete.
Kız sesini anca telesekreterde duyar olduk. Trafikteyim hayatım, aynen eve geçiyorum şimdi.
Beyefendi, vaktiniz varsa bana geçip birer kahve içelim mi?
Yok, çok teşekkür ederim, sağ olun. Ha hayatım, bir şey mi diyorsun? Pardon, bu araç kaç beygir acaba? Bir de ben içine oturunca sayalım mı? Saymayalım, teşekkürler. Bir tane ben seni arayacağım.
Tüh, bak görüyor musun? Aykut, çamaşırımı yukarı getirir misin yavrum?
Atı vereyim buradan Alev teyze.
Teyzemi aşk olsun.
Aykut'um uğramadı bugün bakkala. Sen gelmeyince ben getirdim.
Sağ ol ya. Vallahi Muharrem abi zahmet ettin, eyvallah.
Ne zahmeti ya? Her zaman getiririm ben.
Evet sevgili dinleyenler, Aşağılık Radyo'da yayınımız devam ediyor. Bir telefonumuz var. Alo.
Alo merhaba, iyi yayınlar.
Hadi sen de alo de hadi. Evet, ismin ne?
Adım...
Ya da salla, boş ver ismini, ne yapacaksın? İsim koydular da adam mı oldun? Tamam. Hangi şarkı istiyorsun?
Beni Benassi.
Beni Benassi mi kaldı Allah aşkına ya? Tamam hadi ben sana açacağım Beni Benassi. Şimdi aşağı in de plağı bul Bodrum'dan tozların. Hadi iyi akşamlar hadi. Evet sevgili dinleyenler, aşağılanmak için numaramız 0232 43 1 2 daha. <laughs> Yazamadınız değil mi? İyi dinleyen.
Evet Deha. Neden eve götüremiyorsun?
Abi götüremem ya. Hepsi 100 abi, nasıl götüreyim? Ya babam annemle tartışmak istiyor. Çocuğun bir günahı yok, sistem yanlış falan diye. Sürekli çalıştıkları için bir aile hayatı yaşayamıyoruz. Bir tartışmamız olmuyor. Babam Venüs projesinde görevli jeofizik mühendisi. Annem nükleer ev hanımı. Ev sürekli böyle İrlanda çayırları gibi sakin yani. Moruk annem evde küçük bir nükleer reaktör yaptığı için evde çalışmalarına devam ediyor. O yüzden nükleer ev hanımı diyoruz. Basmıyor mu yani? Abi rehber öğretmenin açıklamaya bakar mısın? Ne zaman ark reaktörü kuracağız benim eve? Ya hoca dedim sen bana biraz matematikten düşük ver. Ben de sizin eve lityum bazlı ark reaktörü kurayım. Doğalgaz parası ödemezsin dedi. Oğlum nasıl vereyim? Müfredata aykırı diyor. Ya bir ara 3A sınıfında Özge var. Ona takılayım dedim böyle. Belki çalkantılı bir ilişkim olur. Derslerim düşer dedim. Abi dedem harçlık vermeyecek. Fen bilgisini 99 getir dedi. 1 milyon dolar yatıracağım hesabına dedi. Abi 1 değil 10 değil. Hepsi 100 ya. Nasıl götüreyim ben? Abi ben bir şey olmak istemiyorum da böyle giderse astrofizik mühendisi olurum yani 2 sene sonra.
Evet Kunter Bey. Neden yataktan çıkmıyorsunuz?
Niye çıkayım ki abi? Şu havaya baksana ya. Saat 12:20 kara deliğe girmiş gibiyiz. Havaya bakar mısın? Ben niye çıkayım ki? İnsan sabah uyandığında bir güneş görmek istiyor. Ama bir kalkıyorsun camına ucuz film çekilmiş modifiye Şahin gibi ev yani. Böyle daha aydınlık ya. Vampir miyiz biz kardeşim? Alasa uçan füze platformuna bir teknik geliştireceğim. Ya da kansere bir tedavi bulurum diye uyanıyorum.
Havaya bak. Mordor gibi sürekli ya.
Samimi söylüyorum, daha aydınlık burası.
Ne güneşte bu havalar. Ben bugün kendimi göstermeyeyim. Ne lan? Herkes işini yapsın arkadaşım. Sen bize tahsis edilmiş bir yıldızsın ya. Yok ha, iştah yok ki. Ben çıkmam bugün. Niye çıkayım?
Evet Ayla Hanım. Operasyonumuz yaklaşık 1,5 saat sürecek. Geçmiş hayatınız artık kötü bir anı olarak kalacak umarım.
Size güveniyorum doktor bey.
<laughs> Siz hiç merak etmeyin Ayla Hanım. Şimdi ondan geriye doğru sayacağım. Eğer uyanık bir şekilde 8'i görebilirseniz ameliyat benden, para ödemezsin derken neşteri alayım uyuyakaldı.
Ne yapıyor bu güne, boş işlerle uğraşıyor ya.
Abi elim ayağım koy, bir garip oldum ben vallahi. <laughs> Bilmiyorum ne yapıyor bu.
Vallahi anlamadım ben de ama şunun haline bakılırsa ameliyata girdi bu. Bana dokunmasın da keyfim gıcır vallahi. İyi günler. Mide hanginiz?
Mideyi burada bulabilirsiniz.
Mide benim, buyurun.
Siz? Evet. Alalım arkadaşım lütfen. Seni fazla kiloya sebebiyetten, doyumsuzluktan ve kişinin psikolojik durumunu bozmaktan dolayı tutukluyorum.
Ben ne yapmışım ki ya, ben haklarımı biliyorum. Hayır bu.
Aa, ben anladım şimdi,
Daha bu mideye kelepçe taktırıyor zayıflamak için.
Aa,
Ya ne biçim narkoz verdiniz?
hey.
Gitti bu. Değiştirin bunu. Aykut abi biz de Ebru ile bir başladık ilişkiye. Sevgili olduk bakalım. Güzel. Mutluluklar kardeşim, yakışır. Ama bak ben bir dost tavsiyesi vereyim sana. İpleri eline al kardeşim. Öyle çok serbest bırakma. İlişkiyi yönlendiren taraf sen olacaksın. İpleri eline al şöyle ya. Doğru söylüyorsun abi. O yüzden çok fazla taviz vermiyorum. Kontrol bende yani. Otorite.
Aykut hadi benim işim bitti. Merhaba Mert. Şunu tak da gidelim hayatım. Hadi daha uğramam gereken yerler var.
Tamam hayatım. Bak ilişkide ipleri eline aldın mı rahat edersin. Ama ilk başta alacaksın. Sonra bizim gibi böyle köpek gibi sürünürsün kardeşim. Tamam mı? Hadi gidelim hayatım. İpleri eline al oğlum bak. Yenge mamasını unuttunuz.
Bak tamam sana söyleyeceğim ama güveniyorum. Bak aramızda sır olarak kalsın. Kimseye anlatma, tamam mı? Aşk olsun Aykut. Bana güvenmiyor musun? Kime söyleyeceğim yani? Anlat sen. Nedir onu?
Ben Aleyna'yı hala unutamadım. Seviyorum. Bak aramızda dedin ama kimseye anlatmak yok.
Sen hiç merak etme. Sırrım bende, güvende. Ben mezara kadar götürürüm onu. Ama oradan nereye gider bilmiyorum. Şaka yaptım canım, saklarım. Hadi aç şunu aç. Ay, alo Gizem. Bak. Habere bak habere. Şimdi dedikoduya hazır mısın? Aykut Aleyna'yı unutamamış. Ben
Yok artık.
Bak aramızda.
Haberin var mı? Hadi canım. Evet öyleymiş. Ay yok artık. Ben de şok oldum. Oha. Ya. Kimse ya yapma be.
We have none. Don't worry. Continue your program. Roger. We know about that. Well, that's kind of rich. Roger, we got it. We marked it. But this is unbelievable.
Hoş geldin bey. Sonunda döndük Almanyalardan.
Ya yere batsın gurbeti Almanyası. Sonunda döndüm evime. 5 yılım kaçak işçilikle geçti. Her gün burnumda tüttüm.
Mahmut, das dün de close volume television.
Şükür kavuşturana. Bu kim bey, misafir mi? Helga ile tanış hanım. Almanya'da polizay beni yakaladı. Sınır dışı edeceğiydi. Helga sahip çıktı. Formaliteden evlendik. Ama boşanacağız, merak etme.
Celebrando de Crui Costa del Piero de Mahmut.
Bu kim?
Angelika o da. İtalya'da parası güzel bir iş vardı ama polise yakalandık. O da sahip çıktı. Formaliteden evlendik.
Esto noches bailamos Mahmut te doy no mi vida. Bu kim?
Maria da İspanya'dan, biliyorsun devamını.
Bu nasıl kaçak işçilik? Sen resmen interrail yapmışsın ya.
Her ist freit Mahmut. You got us Staffen Bofman.
Yok artık ya.
<laughs> Andre de şeyden, Amsterdam, Hollanda'dan. Orada bir kadın bakmadı suratıma. Andre sahip çıktı sağ olsun. Dur oğlum oynaşma lan, hanımın yanındayız. <laughs>
Ne oldu lan?
Ayrıldık.
Arkadaşlar lütfen soruları alayım, başlayalım. Buyur.
Hanginiz ayrıldı?
Tabii ki de ben ayrıldım. Gerizekalı, bu nasıl soru? Evet Ebru sen sor.
Yeni biri var mı?
Şimdi bunu konuşmak çok doğru değil ama projeler var. Evet Gizem.
Akşam takılıyor muyuz?
Tabii tabii gideriz buradan çıkışta klaba. Senin var mı Dilara?
Ortak arkadaşlar ne olacak şimdi?
Yani nasıl desem, eğer konuşmak istiyorsan git onunla konuş ama sonra gelip benimle konuşamazsın. Bu arada bu süreçte bana yardımcı olacak markalara da çok teşekkür ederim şimdiden. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Hoşçakalın.